Görmedik Allah'ın izniyle. Sizler de helali haramı çevirmeyeceğinize göre Allah nasip ederse Rabbim bol bol kazançlar nasip etsin. Bol bol bereketli işler nasip etsin. Ki kardeşiniz var zaten. O sizin en büyük destekçiniz. O bizim ilçe yöneticimiz sağ olsun. Rabbim hayırlı eylesin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Üç kişiye tavsiye edecek burayı ki bereketlensin. Burası kendi mekanımız, kendi yerimiz. Ben şahsen inşallah ailemle beraber bir gün geleceğim burayı da dostlarımıza tavsiye edeceğiz ki el ele birliğiyle, el birliğiyle inşallah burası kalkınmış olacak. Ben anlayışınızdan dolayı ve vefanızdan dolayı da tekrar teşekkür ediyorum. Kurdeleyi kesmek için güçlü bir alkış rica ediyorum.
Allah hayırlı etsin.
Yüce Rabbimiz kendi lütfundan, katından helal rızıklar ihsan eylesin inşallah. Helal kazançlarını bol eylesin. Helal kazançlarını helal yollarda harcayan kullarından eylesin. İstasyon Mahallesi'nde oturduğum
Kahvaltıya buraya geliyor. Sabah kahvaltısı var. Olur olur. Güzel. Allah hayırlı etsin. Çok güzel. Allah hayırlı etsin. Allah bol bol.